Binlerce yıl önce, insanlığın ilk adımlarını attığı o taş ve gölge dolu dünyada. Mağaraların karanlık duvarları, ateşin titreşen ışığıyla aydınlanırken, ilkel yaşamın ritmi her gün yeniden başlıyordu. Bu belgeselde, mağara insanlarının günlük yaşamını, uyku düzenini, hayatta kalma mücadelesini ve doğayla kurdukları ilişkiyi, uzun ve yavaşlatılmış bir anlatımla keşfe çıkıyoruz. Güneş henüz ufukta belirmeden, mağaranın içinde ilk kıpırtılar başlardı. Gece boyunca sönmemesi için özenle korunan ateş, hala için için yanardı. Bu ateş sadece sıcaklık değil, yırtıcıları uzak tutan bir kalkan, bir aileyi bir arada tutan görünmez bir bağdı. Sabah olduğunda, kabile üyeleri yavaş yavaş uyanırdı. Uykuları derin ama kısa olurdu. Her an tetikte olmak zorundalardı. Birkaç saatlik kesintili uyku, doğası gereği yeterli sayılırdı. Güne ilk başlayanlar genellikle kabiledeki yaşlı bireyler olurdu. Ateşi kontrol eder, gece avcılarının yaklaşma izlerini incelerlerdi. Kabile uyanınca yapılan ilk iş, mağaranın dışını kontrol etmekti. Gece yırtıcıların bıraktığı izler, yaklaşan tehlikelerin habercisi olabilirdi. Kadınlar ve çocuklar, kabiledeki en temel işlerden birini üstlenirdi. Su.
Yakınlardaki akarsuya gidilir, taş kaplarda tema su toplanırdı.
Erkekler ise o gün av için hazırlanırdı.
Taş yüklü mızraklar, kalkmaktasından bailelerinin bıçaklar ve av çantaları göğüsten geçirilirdi.
Mağara insanları için sabah, hem telaşlı hem de sessizdi. Doğa her an değişebilirdi. Bu yüzden her hareket dikkatli, her adım temkinliydi. Günün en tehlikeli ve en önemli bölümü başlardı. Besin arayışı. Erkekler, küçük gruplar halinde av için mağaradan ayrılırdı. Ayaklarının altındaki yaprakların sesi bile önemlidir. Yanlış bir ses, saatlerce takip edilen hayvanı kaçırabilirdi. Kadınlar ise orman içinde bitki, kök ve yenilebilir meyveler toplardı. Hangi bitkinin zehirli olduğu bilgisini nesilden nesle aktararak öğrenmişlerdi. Bu bilgi, kabile için altın değerindeydi. Çünkü kötü bir kök ya da yanlış bir mantar, bütün kabileyi tehlikeye atabilirdi. Avlanmak her zaman başarıyla sonuçlanmazdı. Bazen saatlerce takip edilen bir hayvan, rüzgar yönünün değişmesiyle kaçıp giderdi. Bazen de avcılar, daha büyük bir yırtıcıyla karşılaşırdı. Güneş tepeye doğru yükselmeye başladığında, mağara insanlarının hareketleri yavaş yavaş değişmeye başlardı. Sabahın erken saatlerinde yapılan av ve besin toplama faaliyetleri, hem bedensel hem de zihinsel bir enerji gerektiriyordu. Erkekler avdan dönerken, kadınlar ve çocuklar için de günlük rutin devam ediyordu. Mağara halkı, günün ortasında sadece dinlenmekle kalmaz, aynı zamanda hayatta kalmak için gerekli olan temel işleri de organize ederdi.
Bu dönem, bir tür sosyal düzenin ve iş bölümünün en belirgin şekilde gözlemlendiği zaman dilimiydi. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar, mağaranın içinde ve çevresinde kendi sorumluluklarını yerine getirirdi. Kadınlar, sabah saatlerinde topladıkları bitkileri, kökleri ve meyveleri sınıflandırır. Hangisinin yenilebilir, hangisinin toksik olduğunu ayırt ederdi. Bu bilgi, yıllar boyunca nesilden nesile aktarılmıştı ve kabile için hayati önem taşıyordu. Kimi bitkiler hem besin kaynağı hem de ilaç niteliği taşırdı. Bazı kökler ve yapraklar yaraların tedavisinde, bazıları ise sindirimi kolaylaştırmakta kullanılırdı. Kadınlar bu bilgiyi hem sözlü olarak hem de mağara duvarlarına kazıdıkları sembollerle aktarırdı. Çocuklar da bu süreçte gözlem yapar, bazen küçük görevler üstlenir, taşları toplar, meyveleri ayırır veya su kaplarını taşımalarına yardımcı olurdu. Mağara insanlarının çocukları için oyun ile öğrenme iç içe geçerdi. Onlar, doğadaki tehlikeleri gözlemleyerek, iz sürmeyi, taş ve sopa kullanmayı, küçük hayvanları takip etmeyi öğrenirlerdi. Oyunun kendisi, tehlike ve hayatta kalma bilgisiyle harmanlanmış bir eğitim süreciydi. Bu sayede, kabiledeki her birey, genç yaşta bile hayatta kalma becerilerini geliştirebilirdi. Erkekler, sabah avından döndüklerinde, kimi zaman boş ellerle dönmüş olsalar da, genellikle avdan gelenlerle birlikte gelirlerdi. Bu andan itibaren günün ortası, hem enerji toplama hem de iş bölümü açısından kritik bir dönemeçti. Av başarılı olmuşsa, etlerin işlenmesi, depolanması ve dağıtılması gerekirdi. Av başarısızsa, kabile üyeleri alternatif besin kaynaklarına yönelirdi. Bu, bitki ve kök toplama, meyve arama veya küçük hayvan yakalama şeklinde olurdu. Etin işlenmesi süreci, bir tür ritüel ve disiplin gerektirirdi. Büyük av hayvanları parçalanırken, herkesin rolü belliydi. Yaşlılar, en tecrübeli bireyler, etin en verimli şekilde bölünmesini ve saklanmasını denetlerdi. Kadınlar, et parçalarını tütsüler, kuruturlar ve depolarına yerleştirirlerdi. Bu işlem sırasında et, sadece besin olarak değil, aynı zamanda kabile için bir güvence niteliği taşıyordu. Çünkü avın başarıyla işlenmesi, birkaç gün boyunca kabileyi aç bırakmamak anlamına gelirdi. Günün ortasında, mağara insanlarının bir diğer önemli aktivitesi ateşin bakımıydı. Ateş, sadece aydınlatma ve ısınma aracı değildi. Aynı zamanda yırtıcı hayvanlara karşı bir savunma hattı, bir buluşma noktası ve sosyal bir merkezdi. Ateşi korumak ve harlanmasını sağlamak, tüm kabile için öncelikli bir görevdi. Ateşin yanındaki taşlar ve tuğla benzeri düzenekler, hem güvenlik hem de ateşin uzun süre yanmasını sağlamak için düzenlenirdi. Ateşin etrafındaki düzen, kabile üyelerinin sosyal statüsünü ve sorumluluklarını da gösterirdi.
Kim nöbetçi, kim et işliyor, kim yemek hazırlıyor veya çocukları izliyordu. Dinlenme de bu dönemin önemli bir parçasıydı. Özellikle uzun bir avın ardından, kabile üyeleri yavaşça oturur veya uzanır, enerji toplardı. Ancak bu dinlenme tamamen gevşeme anlamına gelmezdi. Herkes tetikteydi. Herhangi bir ses, gölgede beliren bir hareket veya rüzgarın değişimi, olası tehlikeleri işaret edebilirdi. Bu yüzden, gün ortasında bile mağara insanları bilinçli olarak çevrelerini gözlemlemeye devam ederdi. Bu dönem, aynı zamanda sosyal etkileşimlerin de yoğunlaştığı zamandı. İnsanlar bir araya gelir, günün olaylarını tartışır, gelecek için plan yapar veya deneyimlerini paylaşırdı. Av sırasında elde edilen tecrübeler, diğerlerine aktarılır. Hatalar ve başarılar üzerinden dersler çıkarılırdı. Günün ortasından akşama doğru, mağara halkı için en önemli ve hayati görevlerden biri başlamış olurdu. Avdan elde edilen etlerin işlenmesi ve saklanması. Başarılı bir av günü, kabile için birkaç gün boyunca yiyecek güvenliği anlamına gelirdi. Ancak bu güvenliğin sağlanabilmesi için etin doğru şekilde işlenmesi ve depolanması şarttı. Av hayvanları, çoğu zaman büyük memeli türleri olurdu. Geyikler, bizonlar, zaman zaman da küçük yırtıcılar. Bu hayvanların parçalanması, basit bir yemek hazırlama süreci değil. Aynı zamanda bir tür ritüel ve disiplin gerektiren karmaşık bir faaliyetti. Avın mağaraya taşınması, dikkat ve koordinasyon gerektirirdi. Büyük parçalar taşınırken, erkekler genellikle ağır yükleri taşır. Kadınlar ve çocuklar ise yanlarında küçük et ve derileri taşırdı. Yırtıcıların ve vahşi hayvanların hala çevrede olabileceği düşünülerek, hareketler sessiz ve hızlı yapılırdı. Mağara çevresi, et işleme sırasında olası tehlikelere karşı gözetlenir, ateş yakılarak güvenlik sağlanırdı. Gecenin karanlığı çöktüğünde, mağara insanlarının yaşam ritmi yavaş yavaş değişirdi. Gün boyu süren av, yiyecek toplama, et işleme ve diğer görevlerin ardından artık dinlenme ve uyku zamanı gelmişti. Ancak uyku, mağara insanları için bizim alıştığımız anlamda uzun ve kesintisiz bir süreç değildi. Doğa sürekli tehditlerle doluydu. Yırtıcılar, düşen taşlar, ani hava değişimleri her an tehlike yaratabilirdi. Bu yüzden, uyku düzeni stratejik ve bölümlüydü. Mağara halkı, genellikle 2 saatlik kısa uyku döngüleri şeklinde uyurdu. Bu döngüler, nöbetleşe uyuma sistemi olarak adlandırılabilirdi. Bir grup uyurken diğerleri yarı uyanık kalır. Çevredeki hareketleri ve sesleri dikkatle dinlerdi. Bu sistem, hem bireysel hem de toplu hayatta kalmayı garanti altına alırdı. Herkes uyanık değil ama bilinçli olarak tetikte olurdu. Ateşin çıtırtısı, hem ışık hem de güvenlik sağlardı. Mağara insanlarının hayatı, doğayla kesintisiz bir etkileşim içinde geçti. Her gün, doğanın sunduğu fırsatlar ve tehlikelerle şekillendi. İnsanlar, hem hayvanları hem bitkileri gözlemleyerek yaşamlarını planladı. Hangi bölgelerde av yapılabileceğini, hangi bitkilerin güvenli olduğunu, hangi saatlerde hayvanların aktif olduğunu bilmek, hayatta kalmanın temel kurallarıydı. Kabile üyeleri, doğayı gözlemleme ve anlamada olağanüstü bir yetenek geliştirmişti. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte rüzgarın yönü, yaprakların hışırtısı, hayvan izleri gibi detaylar dikkatle incelenirdi. Bu gözlemler, hem av hem de güvenlik planlamasında kullanılırdı. Gençler, bu gözlemleri yaparak öğrenir. Hangi işaretlerin tehlikeyi gösterdiğini ve hangilerinin av fırsatını sunduğunu keşfederdi. Çocuklar, mağara toplumunun en değerli hazineleriydi. Onlar, sadece kabileye devamlılık sağlayacak bireyler değil, aynı zamanda geleceğin avcıları, toplayıcıları ve liderleriydi. Çocuklar için öğrenme süreci oyun ve deneyimle iç içe geçti. Taşları kullanmayı, bitki ve meyveleri ayırt etmeyi, küçük hayvanları takip etmeyi oyunlar aracılığıyla öğrenirlerdi. Gençler, avcılara eşlik ederek strateji, sabır ve dikkat gibi hayatta kalma becerilerini geliştirdi. Bu süreç, sadece bireysel becerilerin kazanılması değil, aynı zamanda sosyal bağlılığın, sorumluluk bilincinin ve işbirliğinin de öğrenildiği bir eğitim süreciydi. Çocuklar, nöbetleşe uyuma, ateş başında bekleme, malzeme taşıma gibi görevleri deneyimleyerek kabileye adapte olurdu. Gece boyunca uyum ve nöbet sistemiyle güvenliği sağlayan mağara insanları, günün sonunda kısa bir ritüel ve planlama süreciyle yeni güne hazırlanırdı. Yiyeceklerin kontrolü, ateşin korunması, sosyal görevlerin değerlendirilmesi ve kültürel aktarım, günün sonunu işaret ederdi. Yeni günün planlaması, doğayla olan uyum, av ve toplama stratejileri, çocukların eğitim programları ve kabile içi roller detaylı bir şekilde organize edilirdi. Bu süreç, mağara halkının yaşam döngüsünün tamamlayıcı bir parçasıydı. Her günün başlangıcı ve sonu, hayatta kalma mücadelesi, doğayla uyum, sosyal bağlılık ve kültürel aktarım arasında dengelenmişti. Gece ve gün arasındaki ritim, kabile için yaşamın, güvenliğin ve toplumsal düzenin temelini oluşturuyordu.